14 Ocak Salı gününden herkese günaydınlar efendim. Ben Nazlı Özkan. Bugün yine sizlerle Türkiye ve Mersin gündemindeki hava durumunu ele alacağız. Dilerseniz Türkiye haritasıyla hemen bir başlayalım. Evet, hava sıcaklıkları azalarak devam ediyor. Bizi soğuk günler beklemeye devam ediyor. Şöyle bir baktığımda Marmara, İç Anadolu, Karadeniz bölgelerinde kuvvetli sağanak yağışın beklediğini söyleyerek yurdun yine büyük bir kısmında kuvvetli yağışlar bekliyor bizi. İçe doğru geldiğimizde yağışlı olmasa da sisli bir havanın hakim olduğunu söyleyerek sürücülerimizi çığ tehlikesi açısından yolculuklarında daha dikkatli olmalarını söyleyerek uyarmak istiyorum. Mersin haritasına geçiyorum. Evet, şöyle bir baktığımda düne nazaran yağmurlu olmasa da bulutlu ama yine güneşli bir havanın hakim olduğunu söyleyerek şu an saat 11, 9 ile 12 saatler arasında hissedilen yüksek sıcaklığın 20 derece ile başlayıp akşam saatlerine doğru 21 ile 24 saatleri arasında 14 dereceye kadar düşeceğini söylüyorum. Biliyorsunuz Mersin kıyı kesimlerde olduğu için nem oranları standart bir şekilde devam ediyor. Akabinde nem oranına geçelim. Bakalım 12 ile 15 saatleri arasında %55 nem oranıyla başlayıp akşam 18 ile 21 saatlerine doğru %84 neme kadar çıkacağını söyleyerek 5 günlük hava tahminine bir bakalım. 5 günlük hava tahmininde 14 Ocak Salı günü için hissedilen en düşük sıcaklığın 11 derece ile başlayıp 15 Ocak Çarşamba günü haftanın ortalarına doğru yağmurlu bir havanın bizi beklediğini söyleyerek Mersin gündemindeki bizi izleyen izleyicilerimizi buradan uyarmak istiyorum. 18 Ocak Cumartesi ile hissedilen en düşük sıcaklığın 8 dereceye kadar düşeceğini söyleyerek akabinde nem oranına geçiyorum. Nem oranına baktığımda 14 Ocak Salı günüyle %54 bir nem oranıyla en düşük neme sahip olacağımızı, yine 14 Ocak Salı günüyle hissedilen en yüksek nemin %83 nemle bizi karşılayacağını söyleyerek şöyle hafta ortalarına baktığımda yine standart bir nemle devam ettiğini söylemek isteyerek hava durumumuzu burada sonlandırıyorum. Herkese iyi bir gün ve iyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.